Afyon Postası'ndan herkese merhabalar. Biz bugün Afyon Postası olarak Erenler Mahallesi'ndeyiz. Erenler Mahallesi'nde çok güzel bir etkinliğe konuk olacağız. Çekirdek Kafe'nin önündeyiz. Bildiğiniz üzere Çekirdek Kafe'de her yıl geleneksel olarak çekirdek yeme yarışması düzenleniyor. Bu yıl ikincisini düzenleyecekler. Daha önce hiç katılmadım. Ee, gerçekten çok merak ediyorum bu yarışmayı. Bugün sizlerle beraber Çekirdek Kafe'de bu yarışmayı inceleyeceğiz. Yarışmaya katılacağız. Bakalım kazanan kim olacak? Ee, ben de çok merak ediyorum. Buyurun hep beraber içeriye geçelim ve e, size oradan e, bu yarışmayı aktaralım.
Bu sene ikincisini düzenlediğimiz çekirdek çitleme yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Kurallarını okuyorum. Çekirdekler dört yüz gramlık paketlerde verilecek olup verilen paketler biterse yenisi eklenecektir, takviye edilecek, yeni paket verilecektir. Yarışma süremiz otuz dakika. otuz dakika içerisinde en çok tüketen birinci olacaktır. Çekirdekler kabuklarıyla kesinlikle yenilmeyecektir. Yenildiği takdirde yarışmadan diskalifiye edilecektir. Gündelik hayatımızda çekirdek çitlediğimizde nasıl yapıyorsak o şekilde. Paketleri yarışma başlamadan önce açıp biz komutu verdikten sonra yarışma başlayacak. Çekirdekler çitlenmeden atılmayacak. Yarışma sonunda kontrolleri sağlanacaktır. İçecek içmek serbest. Yarışma sonunda kontrol edilen çekirdek kabuklarının içerisinde veya dışında bulunan çekirdek içleri toplanıp tüketilen çekirdekten düşülecektir. Yarışma başlamasından itibaren sonuna kadar masalardan kalkılmayacak olup yarışma sonunda kalan çekirdekler sırayla yarışmacı arkadaşlarla beraber tartılacaktır. Ona göre de birinci, ikinci ve üçüncü arkadaşlar belirlenecek olup ödülleri dağıtılacaktır. Masalarda yarışmacı arkadaşların dışında hiç kimse olmasın, dışarıdan izleyebilirler. Ödülleri açıklıyorum arkadaşlar. Birinciye çeyrek altın, ikinciye gram altın, üçüncüye frik ya da iki kişilik balon uçuşu hediye edilecektir. Bu arada çekirdek sponsorumuz Kartaroğulları Limited şirketine Yasin Bey'e teşekkür ederiz. Yarışmayı ortak planlayıp düzenlediğimiz Gikat grubuna burada bulundukları ve desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Kendinizi nasıl rahat hissediyorsanız ona göre açın. Masaya çok fazla Tüm arkadaşlara başarılar dilerim. Son üç, iki, bir, başla!
Arkadaşlar dikkatli çitleyelim. Diskalifiye sebep olacak şekilde çitlemeyelim. Fatih. Ya bir git benim çekirdeğimi
Önce ben sen kazanacağım.
Bir de etrafa bakıyor, nasıl benden hızlısı var mı diye bakıyor. Sen Öyle hadi lan.
Bas Yıldıray bas. Hadi Emirhan hadi. Hadi Emirhan.
Arkadaşlar son yedi dakika. Çeyrek altına daha kim yakın?
Yıldıray aldı ya inşallah.
Yıldıray sen daha yakınsın.
Yıldıray sen bayağı yakınsın hadi.
Çeyrek altına almak isteyen arkadaşlar daha da hızlanmalı şu an.
Bas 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 bas. Onlar ayaklar önemli değil.
Diskalifiye olmamak için çekirdekleri kabuklarıyla beraber yemiyorsunuz.
Yıldıray biraz yavaşladın ya.
Evet, şu anda yarışmada son beş dakikaya girilirken biz de çekirdekten nasibimizi aldık ve Çekirdek Kafe'de şu anda çekirdek çitliyoruz. Yarışmacılar dediğimiz gibi çok hararetli bir şekilde büyük ödül için çekirdek çitliyorlar. Gerçekten muhteşem bir atmosfer. Görüntüler şu anda ekrana geliyor zaten.
Çeyrek altın kimin olacak?
Birinciye çeyrek altın, ikinciye gram altın ve üçüncüye firik ya da balon, iki kişilik balon turu hediye edilecek. Buradaki yarışmacılar bu ödülleri kazanmak için hunharca çekirdek çitliyorlar diyebiliriz.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bitti. Bırak, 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 bırak.
Arkadaşlar dağınık bulunan çekirdekleri paketleri toplayın.
Arkadaşlar yarışmacılar kalkmasın masadan. Tamam, Onur Dumlu yaz altına bir abi. Kaç? iki yüz seksen altı. Dumlu geliyor. üç yüz sekiz.
Oğlum yorulmadım mı lan? Ben sen yetmedi mi? Hala çıkıyor. Çıkaran ayçiçeği tarlasına düşen. Adam şu an silkelendi. Sabah
İkincisini düzenlediğimiz çekirdek yarışmasının kazananları. Aynen. Üçüncü olarak kazanan, Frikya'da balon turu kazanan, iki kişilik balon turunu kazanan arkadaşımız Enes Mercan.
Aldı.
İkinci arkadaşımız yüz yetmiş sekiz gram çitleyerek Hüseyin Sivri. Hediyesini almak için buraya. Güle güle harca kardeşim. İnşallah derbide bunu kullanır. yüz doksan gram çitleyerek birinci olan, çeyrek altını kazanan arkadaşımız Yıldıray.
Evet, şimdi e, Çekirdek Kafe'nin işletmecisi ile birlikteyiz. Yarışmayı düzenleyen. E, abi sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Mehmet. Ee, Mehmet Sivri, Çekirdek Kahve İşletmesi'nin e, işletmecisiyim.
Hı hı.
iki bin on yedi yılından beri faaliyetimizi sürdürmekteyiz.
Abi bu sene ikincisi düzenlenen çekirdek yarışmasını e, gerçekleştirdiniz. Neler söylemek istersiniz bu yarışma hakkında?
Öğrenci arkadaşlara e, hem maddi destek hem de eğlenceli bir aktivite yaptığımız için mutluyuz. Burada böyle bir e, projenin hazırlanıp yapılması bizi mutlu ediyor. Öğrenci arkadaşlarla beraber güzel vakit geçirmek bizi mutlu ediyor yani.
Geçen sene katılım nasıldı? Bu sene nasıl oldu katılım?
Ee, geçenki yarışmaya göre daha fazla. Geçen yaptığımız yarışma ilk olduğu için biraz daha e, duyurma açısından e, çok fazla duyurmamıştı. Bu sene daha iyi, e, katılımcı daha fazlaydı bu sene.
Önümüzdeki senelerde devam edecek mi bu yarışma?
Tabii bunu geleneksel olarak yapmayı planlıyoruz. Herhangi bir aksaklık olmadığı sürece her sene e, bu aktivite gerçekleştirilecek.
Pekala, çok teşekkür ederim. Çekirdek çitleme yarışmasının şampiyonuyla birlikteyiz. Seni tanıyabilir miyiz?
Ben Yıldıray Cebar.
Yıldıray, şampiyon oldun, birinci oldun. Neler söylemek istersin?
Çok mutluyum, çok huzurluyum. Çekirdek ailesine teşekkür ederim.
Yarışma nasıl geçti onu sorayım.
Yarışma zorlu geçti.
Ne kadar çekirdek çitledin onu da söyler misin?
iki yüz gram, yüz doksan gram.
yüz doksan gram gayet ciddi bir rakam.
Evet.
Ee, bayağı da çok.
Evet.
Ee, neler hissediyorsun, şampiyon oldun?
Güzel. Ee, ar- evet.
Büyük ödülü kazandın.
Arkadaşlarımız için de iyi oldu. Hepsine teşekkür ederim beni destekledikleri için. Arkadaşlarım vardı yanlarımda. Bu kadar. Başka bir diyeceğim şey yok.
Eyvallah, sağ ol. Evet, yarışmanın e, sonuna gelindi. Yarışmanın ikincisiyle beraber seni tanıyabilir miyiz?
İsmim Hüseyin Mert Sivri. Afyonkarahisar Üniversitesi Tarih Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Burada e, öğrenci arkadaşlarımıza maddi ve manevi açıdan destek olduğu için Ramazan Sivri ve Mehmet Sivri abilerime çok teşekkür ederim öncelikle, işletme sahiplerine. Burada yarışma sonuna kadar beni yalnız bırakmayan arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Burada totalde yüz seksen gram çekirdek çitledik. E, gram altın kazandım. Çok mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim. E, çekirdek e, işletmesine de çok teşekkür ederim. Çok kaliteli çekirdekleri varmış. Öz Çiğdem'e devam.
Evet, şimdi yarışmanın üçüncüsüyle beraber seni tanıyabilir miyiz?
Adım Enes, soyadım Mercan. Afyon Koçtepe Üniversitesi Turizm İşletmeciliği okuyorum. Hazırlık sınıfındayım.
Hı hı.
İstanbul'dan geliyorum.
Üçüncü oldun, neler söylemek istersin?
Üçüncü olduğum için mutluyum. Öncelikle Ultra Aslan tayfasına teşekkür ederim. Kendi olduğum tayfa. Ve Çekirdek Kafe'nin sahibine teşekkür ederim. Güzel yarışmaydı yani. Arkadaşlarım çağırdı.
Hangi ödülü kazandın?
Ee, Frigya Vadisi'nde balon turu ödülünü kazandım.
Daha önce hiç gitmiş miydin?
Hayır, gitmemiştim.
Bu ilk olacak.
Aynen, ilk olacak.
Ee, bunu da ödülle kazandın.
Evet.
Ee, tebrik ederiz seni.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Sorry.
Ben Yasin Kartal, Afyon'da kuru yemiş işiyle uğraşıyorum.
Hı hı.
Ee, müşterimiz olan Çekirdek Kafe'nin e, böyle bir yarışma düzenledi. Biz de yardımcı olmak istedik, sponsor olduk. Kartaloğlu Limited şirketi olarak. Ee, memnunuz, güzel bir etkinlik oldu.
Bu e, yarışmaların devamı gelecek. Siz de anladığım kadarıyla sponsorla devam edeceksiniz.
Ee, e, bu ikinci senemiz, e, ikinci yarışmamız. İnşallah nasip olursa e, her sene devam ettireceğiz yarışmamızı.